Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzde Dominar iki yüz elli ve dört yüz arasındaki farkları ve yıllık bakım maliyetlerini değerlendireceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Ön far tasarımları iki motorun da aynı. Arasındaki farklar şurada ortaya çıkıyor. Dominar iki yüz ellinin maşa kalınlığı on beş santim, Dominar dört yüzün on yedi santim. E, maşa yüksekliği Dominar iki yüz ellinin yetmiş üç buçuk santim, Dominar dört yüzün yetmiş dört santim. Ya bunlar küçük farklar ama ben gene size farkları anlatayım. Dominar dört yüzün buraya yazmıştım, hemen söyleyeyim. Diskin bu şekilde uzunluğu on dört buçuk santim, Dominar iki yüz ellinin on üç buçuk santim. Aralarındaki fiyat farkı gösterge panelinde kendini belli ediyor. Dominar iki yüz ellide ana göstergede toplam kilometre, devir saati, hız, benzin göstergesi, saat varken Dominar dört yüzde vites göstergesi var. Dominar iki yüz ellide vites göstergesi yok. Ayrıca e, devir saati, toplam hız, kilo, e, benzin göstergesi, saat ve ayrıca Dominar iki yüz ellide olmayan bir özellik olan anlık yakıt tüketim var. Ya bu da Hindistan'a göre ay-, ayarlı. Yani yüz kilometrede değil de bir litrede ne kadar yakıt yaktığınızla alakalı gösteriyor. Küçük gösterge paneline geldiğim zaman Dominar iki yüz ellide sadece logolar var. Akü göstergesi, hararet, motor arıza lambası, A B S falan var, yani öyle logolar var. Başka da bir şey yok. Dominar dört yüze geldiğimiz zaman burada vites göstergesi gene var. Ayrıca toplam kilometreyi küçük göstergede yazıyor. Dominar iki yüz ellide ana ekranda yazarken burada küçük göstergede yazıyor. Saatimiz var. Bu kadar, yani göstergedeki farklarımız bu. Sele yüksekleri iki motorun da aynı. İki motorun da sele yüksekliği yüz elli yedi santim. Ama bana Dominar iki yüz elli bir tık daha sanki yüksekmiş gibi geliyor. Çünkü çoğu kullanıcıya da mesela sorduğumda Dominar iki yüz elli bir, bir tık daha yüksek diyor yani. Ama hani o kadar çok bir fark yok. Yani varsa da bir, bir santim ya var ya yok. O da hani rahatsız ed-, edici bir şey değil. Jant tasarımı, iki motorun da jant tasarımı aynı değil. Farklı. Dominar iki yüz, e, Dominar dört yüzün biraz daha iyi sanki jant tasarımı. Sonra arka disklere geldiğimiz zaman arka diskleri iki motorun da aynı. E, kaliperler aynı. Amortisörler aynı. Aradaki fark şurada başlıyor. Dominar iki yüz elli ile dört yüzün arasındaki arka maşalar farklı. Aynı değil. Arka salıncaklar farklı. Videonun bu bölümünde kullanıcısına yıllık bakım maliyetlerini hesaplayacağız. Bu hesaplamamız şöyle olacak. E, ortalama bir kullanıcı bir yılda on beş bin kilometre yol yapar. Yani bunu baz alacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi iki motorun sıfır fiyatı şu an güncel fiyatı, sitedeki fiyatı Dominar dört yüzün fiyatı yüz yirmi iki bin lira. Dominar iki yüz ellinin fiyatı seksen altı bin dokuz yüz lira. Arasındaki fiyat farkı otuz beş bin lira.
Lastik ebatlarına geldiğiniz zaman şöyle söyleyeyim. Dominar iki yüz elli bir tık daha önde gidiyor. Neden önde gidiyor? E, Pulsar N S iki yüz ile lastik ebatları aynı. Ön lastiğin ebatı yüz seksen on yedi, arka lastiğin ebatı yüz otuz yetmiş on yedi. Yani bu ebat lastiği her yerde bulabiliyorsunuz. Bir de fiyat olarak daha uygun oluyor. Bu lastiğin fiyatı Dominar iki yüz ellinin iki bin dört yüz lira. Anlas Tourney Sport. Ee, Dominar dört yüzde ise ya ben motoru ilk aldığımda da bu sıkıntıyı çok yaşadım. Aynı ebatlar lastik bulamıyorsunuz. Yani mesela buluyorsunuz M T yirmi beş ve R yirmi beşte lastik ebatı buluyorsunuz. O da yüz kırk. Bunun kendi orijinal ebatı yüz elli. Dominar dört yüzün de ebatları ise ön lastik yüz on yetmiş on yedi, arka lastik yüz elli altmış on yedi. Yani bu Dominar dört yüze göre en uygun fiyatlı lastik giriş seviyesi Anlas Vianta Sport. Onda şu an güncel fiyatı üç bin yedi yüz yetmiş lira. O görüntüler zaten ben gireceğim. Şimdi yıllık vergisine geldiğimiz zaman Dominar iki yüz elli gene bir tık daha öne çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, iki yüz elli C C olduğu için iki yüz yıllık vergisi iki yüz kırk beş lira. Dominar dört yüzün yıllık vergisi beş yüz altı lira. Yani hemen hemen iki katı falan. Şimdi bakımlara geldiğimiz zaman bakımları Dominar, ben bunu servisten dün aldım. Dün ön diski değiştirmişim. O videoda şu kısımda izleyebilirsiniz. Dominar iki yüz ellinin, e, bakımları beş bin bakımı yedi yüz lira. beş bin bakımında ne değişiyor? Yağla yağ filtresi değişiyor. on bin bakımında iki motorun aynı. Ben size söyleyeyim. beş bin bakımında yağla yağ filtresi değişiyor. on bin bakımında yağ, yağ filtresi, hava filtresi değişiyor. on beş bin bakımında yağ, yağ filtresi, benzin filtresi değişiyor. Hava filtresi on binden bir değişiyor. Şimdi beş bin kilometre bakım fiyatı Dominar iki yüz ellinin yedi yüz lira. Ee, on bin bakımı sekiz yüz doksan lira. on beş bin bakımı sekiz yüz otuz lira. on beş bin bakımında hava filtresi benzin filtresinden pahalı olduğu için bir tık daha ucuz. Dominar dört yüze geldiğimiz zaman beş bin bakımı yedi yüz elli lira. on bin bakımı dokuz yüz elli lira. on beş bin bakımı sekiz yüz yetmiş lira. Yani bakım maliyetleri hemen hemen aynı. Ben hesapladım. İki bakımın on, e, iki motorun bakım maliyeti on beş bin kilometrede yüz elli lira falan fark ediyor. Çok bir şey fark etmiyor. Daha önceki videolarda benim çekmiş olduğum, e, ortalama yakıt tüketimi, ya bu kişiden kişiye kesinlikle değişiyor. Hatta biz Osman'la Kemalpaşa'ya gittiğimizde hesaplamıştık. Orada vay, hani çok bir fark olmamıştı ama ben size gene yine de söyleyeyim. Ortalama Dominar iki yüz ellinin ortalama yakıt tüketimi üç sekiz ile dört litre arası gezerken Dominar dört yüzün dört buçuk litre civarı geziyor. Yani bu ortalama yakıt tüketimi. Ya ben daha önce videolarda da izliyorum mesela. Adam diyor ki mesela bu motoru üç litre yaktırdım, üç buçuk litre yaktırdım. Ya yaktırabilirsin ama hani motorun hakkını vermezsin. Motorun hakkını ve-, vererek kullanırsın, ortalama yakıt, yakıt tüketimi Dominar dört yüzün dört buçuk litre. Dominar iki yüz elli dediğim gibi dört civarı geziyor. Şimdi ben tam kullanmadım, kullanıcısı değilim ama yani o, o civarda gezer. Yakın, birbirine yakın.
Ama uzun yolda şöyle söyleyeyim. Aynı hızlarda mesela Dominar dört yüz daha mantıklı geliyor bana. Çünkü Osmanlı'da mesela Kemalpaşa'ya gittiğimizde yüz miligram ne fark etmiş? Çok da bir şey fark etmemiş ki Osman basmamıştı yani. Ben hani bazı yerlerde yüz altmış yüz yetmiş bası basa gittim. O basmadığı halde hemen hemen aynı rakamları yaktık. Yani uzun yolda Dominar dört yüz bana göre daha mantıklı geliyor. Peki bir yıllık kullanıcısına iki motorun da maliyeti ne kadar? Ya arasındaki fark ne kadar? Ben hemen size söyleyeyim. Bunda zaten görüntülerine gireceğim. Yıllık arasındaki fark otuz yedi bin lira. Evet. Bu konuyu yorumlarda tartışalım. Aşağı yorum olarak bırakın. Arasındaki otuz yedi bin lira fark için değer mi? Yorumları bekliyorum.